Evet, e, herkese merhabalar. E, size bugün çok güzel böyle kıyır kıyır ağzı dağılan bir simit yapacağım. E, bir yumur normalde mesela po-, e, tuzlu poğaçalarda, simitlerde, e, sarısını dışına alıp akını içine koyuyoruz ya. Bunda tam tersi, sarısını içine alıp akını dışına koyuyoruz. Ve bir, e, evet bir yumurta. Ben önce malzemeleri saymadan hemen yapılışına geçtim. Kusura bakmayın. Malzemelerini saymak istiyorum önce. Bir yumurta, bir çay kaşığı tuz tepeleme, bir çay kaşığı şeker tepeleme, toz şeker, bir paket yağ, margarin, normal ince belli olan normal çay bardağı değil, onun bir büyüğü, ince belli olan çay bardağıyla bir parmak az olacak şekilde sıvı yağ, bir bardak nişasta, ya, normal çay bardağıyla yarım çay bardağı süt. Evet, susam, üzerini süslemek için de susamla yumurta akı kullanacağız. Bunun püf noktası, e, size onu söylemek istiyorum. Paket yağını eritiyoruz. Kızartmıyoruz. Normal, bakın elimi içine değdiğim zaman elimi yakmıyor. Yani ılık, ılık bir şekilde normal kar-, karıştırarak, karıştırarak, karıştırarak eritiyoruz. Sadece eriyecek. Evet, bir yumurtamı koymuştum ben, yumurtamın sarısını yoğurma kabıma. Ee, bu arada unu söylemedim. Unu söylememe gerek yok herhalde. Evet, bir yumurta sarısını koymuştum. İçerisine bir çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı şeker koydum. Biraz erittim şöyle parmağımla, sarısıyla. İçinde çıtır çıtır olmasın, kalmasın diye. Şimdi de erittiğim paket yağını ekliyorum. Bunu da şöyle yumurtanın sarısıyla birbirine karıştırıyorum. Evet, sıvı yağımı koyuyorum. Bir çay bardağı ince belli büyük göstereyim. Normal çay bardaklarından bir tık büyük olan ince belli çay bardağıyla bir paket, pardon, bir çay bardağı nişastamı koyuyorum. Bunları birbirine bir yediriyorum önce. Aşama aşama malzemeleri içerisine ekliyorum. Yarım çay bardağı küçük çay bardağıyla, normal çay bardağıyla olan yarım çay bardağı sütümü ekliyorum. Evet, birbirine iyice yedirdikten sonra unumu ve kabartma tozumu ekleyeceğim. Bir pakette kabartma tozu malzemelerde.
Kabartma tozumu alıyorum. Buraya koymayı unutmuşum. Evet. Kızım unu bu tarafa doğru geçir. Evet. Şimdi unumu koyuyorum. Önce bir su bardağı unla başlıyorum. İkinciyi koyuyorum. Şöyle iyice dolduruyorum. İkinciyi koyuyorum. Kabartma tozumu da unun üzerine ekliyorum. Evet. Bir, biraz daha un alıyorum. İki su bardağı koymuştum. İki buçuk oluyor. Bunu karıştırıyorum, harmanlıyorum. İlla ki iki buçuk su bardağı bu malzemeye az gelecek ama önce iyice bir yedirip tekrar un eklemek istiyorum. Evet, şimdi tekrardan unu ekleyeceğim. İki buçuk su bardağı koymuştuk. Bir su bardağı daha koyuyorum. Devam ediyorum karıştırmaya. İki buçuk su bardağı koymuştum. Yarım daha mı koydum? Evet, üç oldu yani. Bu arada bugün biraz yorgunum. Kusura bakmayın. Malzemeleri koy, koyduktan sonra aklımda tutamıyorum. Kızım sağ olsun yardımcı oluyor. Ee, biraz daha eklemek istiyorum. Biraz gördüğünüz gibi biraz daha, çok az ama. Mesela ne kadar? Ee, bir su bardağı şöyle. Çeyrek su bardağı bile değil yani, o şekilde söyleyeyim. Hepsini koymadım. Tamam, bu un buna yeterli gelir. Zaten bunun hamuru e, şey böyle pürüzsüz bir hamur olmuyor. Şekerli kurabiyeler gibi böyle pürüzsüz bir hamur olmuyor. İyice yoğuruyorum. Evet, toparlıyorum hamurumu. Evet. Bir iki defa daha şöyle basmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir hamur oldu. Yumuşak. Şöyle göstereyim. Kulak memesi kıvamında bir hamur oldu.
Evet, şimdi ben bunu şekillendireyim. Tepsimi buraya getirmek istiyorum. Sonra şekillendirip üzerini susamlama kısmında size göstereceğim. Evet, merhabalar. Ee, simitin şekillendirme aşamasına geçtim. Şu şekilde bunu yaptım artık da ne kadar beze halinde aldığımı size öbürünü de göstereyim. Bir dakika. Evet. Şöyle cevizden, cevizden biraz büyük. Tam ceviz kadar küçük değil. Cevizden biraz büyük. Çok da büyük değil. Mandalina kadar. Şu şekilde yuvarlıyorum tezgah ya da bir e, düz bir zeminin üzerinde. Şöyle önce yumurta akına batırıyorum. Sonra susama batırıp tepsiye yerleştiriyorum. Bu şekilde. Yine yüz elli derece, e, gerçi bunu kurabiye gibi, kurabiye biraz beyaz pişeceği için o yüzden yüz elli derecede yapmıştım. Bunu yüz seksene doğru, yani tam da yüz seksen olmayabilir. Fırınınızın, e, bazı fırınlar var çok çabuk pişiriyor. Bazı fırınlar da var. Yani yüz elli yüz seksen fark etmiyor. Onu siz fırınınızın pişirme ay-, e, ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Evet, ben devam ediyorum. Pişmiş halini de sizinle paylaşacağım.